Selamlar dostlarım, ben Swecy. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyuru yapmak istedim. Aranızdan bir kişiye yitik koleksiyonunun çekilişini yapıyorum. Artı şu anda bildiğiniz gibi kanalımızda iki kişiye bin iki yüz elli V P çekilişimiz halen daha devam ediyor. Katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone olmak, Twitch kanalımı takip etmek, videomuzu beğenmek ve mutlaka yorumlar kısmına çekilişe katılıyorum yazmanız yeterli olacaktır. Buradan herkese bol şanslar diliyorum. Şans sizden yana olsun. Herkese selamlar arkadaşlar, ben Swecy, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz, aleminiz yerindedir. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber oyuna yeni gelen yitik koleksiyonunun incelemesini yapacağız. Tekrardan Ali kardeşimin hesabındayım. Biliyorsunuz Ali ile çok güzel bir koleksiyon savaşları videosu yapmıştık. Onun hesabına girmişti. Hesabında altmış beş bin V P'si vardı. Hatırlayanlar bilirler. O videoda izlemek için şuradan bir yerden çıkan kartlardan gidebilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar hiç beklemeden şöyle koleksiyona basalım. Bu arada arkadaşlar Ali tüm e, yitik koleksiyonun hepsini geliştirmiş. Hani tüm renklerini açmış, tüm seviyelerini açmış. Ve de arkadaşlar ben normalde yitik koleksiyonunu kendi hesabımda alıp kendi hesabımda tanıtımını yapacaktım. Ama şöyle bir karara vardım. Dedim ki hani Ali kardeşimden rica edeyim yitik koleksiyonu tanıtmak için. Ve ben kendim alacağım yeri zaten benim hesabım az çok full arkadaşlar. Sizler de biliyorsunuz. Pek tane böyle yitik koleksiyonunu almak istemiyordum açıkçası. Hani şöyle söyleyeyim, pek hoşuma gitmemişti. Ben de onun yerine sizlerden bir kişi arkadaşlar yitik koleksiyonunu hediye etmeyi planladım. Bilginiz olsun. Yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone olmak, Twitch kanalımı takip etmek, videomuzu beğenmek ve mutlaka yorumlar kısmına çekilişe katılıyorum yazmanız yeterli olacaktır. Yapmanız gerekenler çok basit. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir de arkadaşlar ekstra olarak şu anda kanalımızda iki kişiye bin iki yüz elli V P çekilişimiz halen daha devam ediyor. Yani arkadaşlar bu ne anlama geliyor? Bir kişiye yitik koleksiyonu hediye ediyoruz. Artı iki kişiye bin iki yüz elli V P çekilişimiz halen daha devam ediyor. O zaman çekilişlere katılmayı kesinlikle unutmuyoruz ve videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar şimdi şöyle Vandal skininden bir başlayacağım ben açıkçası. Ee, şöyle sağına soluna baktığımız zaman ya biraz böyle Guardian'e benziyor. Hem elimize aldığımız zaman oyun içinde kullanırken bayağı bir kaba görünüm var. Ben Vandal skin'i benim pek hoşuma gitmedi. Şahsen e, okuduğum yorumlarda, Discord'da gördüğüm e, mesajlarda yüzde ellisi beğenmemiş Vandal skinini. Aynı şekilde ben de beğenmedim. Tabii ki arkadaşlar bu birazcık zevk ve renk meselesi. E, bıçak skinini tam olarak ben hiç beğenmedim. Ya çok hoşuma gitmedi böyle arkadaşlar. Bu bıçak yerine başka skinler alınabilir. Ama set olarak aldığınız zaman tabii ki de daha indirimli geliyor. Ee, tabanca klasik skin'i benim gayet hoşuma gitti. Bayağı hoş, çok güzel yani. Hele ki şu rengine bayıldım arkadaşlar ben. Ama en çok hoşuma gidenlerden bir tanesi, şimdi saçma gelir ama arkadaşlar biliyorum, farkındayım, özür dilerim. Spectre skin'i benim bayağı bir hoşuma gitti. Ya kesinlikle bunu alacağım bu arada kendi hesabıma. Hani şu altın sarısı rengi bayağı hoş, bayağı güzel. Onun haricinde operatör skin'i çok güzel ve çok hoş. Ee, ama bir ejder operatör olur mu bilemiyorum artık onu. Kullandıkça göreceğiz.
E, bayağı hoş. Tabii ki de arkadaşlar benim bu e, yeni gelen koleksiyonda tercih ettiğim renkler altın sarısı. Cidden çok güzel. E, beyaz altın renk böyle bayağı hoş, bayağı da güzel. Bir de şimdi arkadaşlar şöyle oyuna girip dinleyelim bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. İsterseniz şimdi ilk şöyle Vandal skinimizden bir başlayalım. Arkadaşlar daha demin de e, bahsetmiş olduğum gibi aslında Vandal skini birazcık kaba duruyor. Hani alışmak birazcık zor geliyor insana ve Guardian skini gibi. Hani şimdi onu da şöyle aldığım zaman belli olur. Bakın şimdi. Bu bildiğimiz Guardian skini. Bu da Vandal skin'i. Ben şahsen arasında pek bir fark göremiyorum. Bakın şimdi. Bu Guardian. Bu da Vandal. Hani sanki böyle bir Vandal skin'i değil de bir Guardian skin'i gibi geliyor bana. E, ilk elime aldığım zaman da öyle bir hissiyat gelmişti aslında. Ondan sonra şöyle tabanca e, skinimize bakalım. Bu gayet hoş, gayet güzel, çok güzel bir tasarım var. E, mermi efektleri de gayet iyi. Bu arada arkadaşlar şu an göstermiş olduğum skinlerin hepsi geliştirilmiş seviyede. Bilginiz olsun yani, hepsi son seviyede. Bakın şimdi. Ya şu efekti bayağı bir hoş, hem de bayağı bir güzel. Sıktığımız zaman e, silahın ucundan çıkan efekt çok hoşuma gidiyor benim. Allah herkese nasip etsin inşallah böyle güzel skinleri kullanmayı. Ondan sonra şimdi sıra geldi operatör skinimize. Operatör skini benim bayağı bir hoşuma gitti ama arkadaşlar dediğim gibi bir ejder operatör olabilir mi olamaz mı? O birazcık tartışılır, meçhul diyelim. Ee, bunun da efekti baya, bayağı bir aslında sıktığımız zaman çıkan efekt bayağı bir hoş, bayağı bir güzel. Şöyle bir sağına soluna bakalım. Ya bu rengi çok güzel değil mi bu arada? Bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ya sizce kendi rengi mi güzel yoksa bu ikinci rengi mi güzel? Bana kalırsanız e, bu koleksiyonda tamamen ikinci rengi daha güzel arkadaşlar. Yani şu renk bayağı hoş, bayağı da bir güzel. Onun haricinde ha, Spectre skin'i. Bunu kesin alacağım bu arada. Çok hoş çünkü. Seslere bakar mısınız? Ya zaten şu hani silahın çıkan, ucundan çıkan efekte ben bayıldım arkadaşlar. Çok hoş. E, mermi değiştirme efekti pek fazla eklenmemiş. Eklenmiş ama o kadar e, çok iyi olmamış arkadaşlar. E, bakalım. Fatih'in koleksiyonu geldi. İkinci versiyonu. Yağmacı'nın ikinci versiyonu gelecek mi acaba? E, birçok duyuru aldık arkadaşlar. Hani her zaman görüyoruz YouTube'a girdiğimiz zaman şöyle gelecek, böyle gelecek. Bakalım, umarım Yağmacı'nın da veyahut da Ejder'in de ikinci versiyonu gelirse nasıl olur çok merak ediyorum arkadaşlar. Ben hele ki Ejder'i çok merak ediyorum. Hani düşünsenize Ejder'in Phantom skin'i geliyor, böyle alevli, efsane olmaz mı? Alevli balta geliyor. Bence çok iyi olur, çok güzel olur diye tahmin ediyorum. Şöyle şimdi şunları bir dizmek istiyorum şuraya. Ya şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Hah, şimdi en son kaldı bıçak. Arkadaşlar bıçak benim hoşuma gitmedi şahsen. Ee, şimdi niye diye soracak ol- olabilirsiniz tabii ki de. Yani tabii ki arkadaşlar zevk ve renk meselesi ama benim hoşuma gitmedi. Hani bu bıçak yerine Deli Hançer alabilirsiniz. Tabii ki de set halinde aldığınız zaman ee, şu görmüş olduğunuz koleksiyonun hepsi daha ucuza geliyor. Set halinde almadığınız zaman nereden, nereden baksanız arkadaşlar on beş bin on altı bin V P'lere kadar çıkıyor diye tahmin ediyorum. Yanlışım varsa mutlaka düzeltmeyi unutmayın. Yani bayağı hoş. Bir de şöyle bir botlar denemek istiyorum ben. Çok hoşuma gitti benim şahsen. Ama dediğim gibi Vandal skin'e pek alışamadım arkadaşlar. Ben Vandal skin'e birazcık garibime gitti benim.
Değişik ya. Operatör skinini çok beğendim bu arada. Bayağı hoş. Ondan sonra Spectre skin'i de bayağı hoş. Bayağı bir güzel. Şu ucundan çıkan efekte bayıldım ben bu arada beyler bayanlar. Değil mi? Benim gayet hoşuma gitti arkadaşlar şahsen. Zaten klasiğe diyeceğim yok. Bayağı hoş. Bayağı güzel. Evet. Arkadaşlar bir güzel videomuzun da sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Destek amaçlı kanalıma abone olup videomuzu beğenirseniz en büyük desteği bana bu şekilde vermiş olursunuz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.